Uzun süre sonra karşımıza çıkan filmse Ömer Lütfü Akad'ın çektiği Kızılırmak Karakoyun filmi. Kızılırmak Karakoyun filminin birkaç önemli boyutu var. Bunlardan e, ilki e, Yılmaz Güney'in kendi sinemasına ait de ilk örneklerini gösterebildiği bir film. Senaryosunda da çalıştığı bir film. Bunun dışında Alevilik namına en önemli kısmıysa bir Dar-ı Mansur sahnesinin olması. Ee, bunun dışında çok uzun süre karşımıza çıkmayan, daha sonraki filmlerde de çok karşımıza çıkmayan bir mahkeme sahnesi, yani Aleviliğin temel felsefi yaklaşımlarından birini bu filmde karşımıza görebiliyoruz. Bu anlamıyla oldukça önemli, Türk Alevilik tarihi açısından Aleviliğin görselliğe taşınması anlamında oldukça önemli bir örnek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi oradan kısa bir bölüm göstermek istiyorum.
Dileğin neyse hak meydanında hak için söyle.
Ben Hüseyin Açıkbaş'ım. Rızanızla obamızın beyiyim. Sonra bir babayım. Ehlim ırzımdır. Kızım şerefimdir. Çobanımız Ali Haydar kızıma gönül düşürmüş. Saklı niyeti kara. Elini elinde görmüşler. Hüküm sizindir.
Altından geçen suyundan içen hak tarafından nur olsun.
Aleviler kültür ve sanat meselesi aslında e, biraz önce örneklerden de gördüğümüz gibi son derece e, ham diyebiliriz. En iyi e, yumuşak ifadeyle çok ham diyebiliriz. Ama öte taraftan da Alevilerin kendi sorunlarını, kendi haklılıklarını anlatmada çok çaresiz ve çok yetersiz kaldıklarını da görüyoruz, tanıklık ediyoruz ve söyleyebiliriz. Bunu böyle bu tespiti birçok kişi tarafından yapıldığını söyleyebiliriz. Ee, Alevi örgütleri otuz yıllık hayatında çok önemli şeyler yaptılar. Ama geldiğimiz yerde bütün haklılığımıza rağmen mesela laiklik meselesini kimseye anlatamıyoruz. Ee, kimse laiklik adını, adını ağzına almıyor, konuşmuyor. Adeta böyle bir tabu gibi e, bir kenara itilmiş durumda. E, dolayısıyla Aleviler de yetersiz kalıyorlar.
Ee, o zaman ne yapmamız gerekiyor tabii? Bu inancı nasıl muhafaza edeceğiz ve nasıl genç kuşaklara aktaracağız? Bunun üzerinde ciddi olarak düşünmemiz lazım. Şimdi e, önce nasıl muhafaza edebiliriz? Çok kısaca bir iki somut e, öneri getireceğim. Daha sonra genç kuşakları nasıl aktarabiliriz konusunda bazı düşüncelerimi paylaşacağım.
Kurumsal düzeyde yapılacak olan şeyler e, elbette yazılı ve sözlü kaynaklarımızın bir an önce kayıt altına alınması. Halen çok kıymetli bilgiler var derlenmesi gereken. E, benim için asıl önemli olan e, ve buradaki dinleyicilerin de çoğunun asıl muhtemelen ilgileneceği konu bireysel düzeyde aileler olarak ne yapabiliriz e, bu kültürün muhafazası için. E, yaşlılarımızdan eğer halen bilmiyorsak mutlaka geldiğimiz köyü, e, varsa aşiretimizi ve bağlı olduğumuz ocağı mutlaka öğrenelim. Şimdi öncelikle e, çocuklarınıza Alevi olduklarını, Alevi olduğunuzu söyleyin. Bu çok basit bir şey ama birçok aile bunu yapmıyor. E bunu yapmayınca tabii çocukları Alevi olduğunu da bilmiyor. Bu konu hiç geçmiyor hatta. E, yani öncelikle söyleyin, biz Aleviyiz deyin. Aleviler cemevine gider deyin. Yani bunu bir önden e, söyleyin. Sonra çocuğunuz eğer Alevilik nedir diye sorarsa siz nasıl anlıyorsanız Aleviliği, sakın ben Alevilik hakkında hiçbir şey bilmiyorum ya ben ne diyeceğim falan gibi bir telaşa düşmeyin. Zannettiğinizden çok daha fazla şey biliyorsunuz. Ee, siz kendi anladığınız şekliyle çocuğunuza Aleviliği anlatın. Mesela ben ne yaptım? Söyleyeyim size. Bana e, işte e, kızım sorduğunda peki nedir Alevilik diye ben ona şöyle anlattım. Bizim inancımıza göre Allah bizim içimizdedir. Eğer dua etmek istersen kendi içine dön, içine dönerek dua et. Ama başka inançlı olanlar, mesela işte Sünniler vesaire, Allah'ın dışarıda bir varlık olduğunu düşünüyorlar. Onlar böyle ellerini gökyüzüne kaldırarak dua ediyorlar. Biz öyle etmiyoruz. Biz içimize dönerek ediyoruz. Ben bu şekilde anlattım. Yani benim için buydu önemli olan. Yani e, o hakkın, Tanrı'nın aslında içeride olduğu ve içeriden dışarı aslında bütün e, gelişimin e, olduğunu, o mesajı vermek istedim. Ve çoğunlukla bunu bu konuda sizi temin ederim. Çocuklar öyle çok ayrıntılı, teferruatlı, teolojik sorular sormuyorlar size. İslam içi, İslam dışı falan filan da sormuyorlar. Ee, bu basit açıklama genellikle tatmin ediyor onları.